Merhaba değerli yatırımcılar. Eko İktisat kanalına hoş geldiniz. Bugün B I H ve P Y R fonlarının detaylarını inceleyeceğiz. Bu fonların portföy yapılarını, son dönemdeki performanslarını ve geleceğe yönelik potansiyellerinin derinlemesine analizini yapacağız. Hangi fon hangi stratejiyi izliyor? Portföylerindeki hisseler bize ne anlatıyor? Tüm bunların cevaplarını bu videoda bulabileceksiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle B I H fonunun finansal yapısına baktığımızda fonun toplam değerinin beş yüz on milyon T L'ye ulaştığını görüyoruz. Fonun ana karakteristiği kuruluşundan bu yana getirisinin büyük ölçüde Borsa İstanbul'daki hisse senedi piyasasının genel seyrine bağlı olmasıdır. Fonun portföyü tek bir varlık sınıfına yoğunlaşmak yerine farklı enstrümanlara dağılmış durumdadır. Bu dağılım fonun risk ve getiri dengesini nasıl kurduğunu göstermektedir. Ortalama yüzde seksen ikilik paya sahip olan hisse senetleri fonun en önemli varlık sınıfıdır. Bu oran fonun agresif bir yatırım stratejisi benimsediğini ve piyasa yükselişlerinden maksimum fayda sağlamayı hedeflediğini gösterir. Teminat yaklaşık yüzde onluk bir orana sahiptir. Bu kalem fonun türev enstrümanlarla yaptığı işlemlerde kullandığı teminatları ifade eder. Yatırım fonları portföyünün yüzde yedi nokta elli dördünü yine Pardus portföye ait olan A P yedi ve K H C gibi fonlarda tutmaktadır. Bu fonun kendi bünyesinde bir fon sepeti oluşturarak çeşitliliğini arttırdığını gösterir. Mevduata baktığımızda da portföyünün yüzde bir nokta yirmisi mevduatta tutulmaktadır. Bu kısım fonun likidite ihtiyacını karşılamak ve kısa vadeli nakit pozisyonunu yönetmek için kullanılır. B I H fonunun performansı doğrudan portföyündeki en büyük hisse senetlerinin performanslarına bağlıdır. Eylül iki bin yirmi beş raporunda fonun belirgin bir hisse senedi yoğunlaşması stratejisi izlediğini görmekteyiz. Fonun portföyündeki en büyük hisse senedi pozisyonlarına baktığımızda da Kiler Holding fonun portföyündeki en büyük hisse senedi pozisyonunu yani yüzde dokuz nokta seksen birlik orana sahiptir. Raporda beş yüz bin nominal değerli bir alım gerçekleştiği belirtiliyor. Böylece bu fonda hisseye olan pozisyon güçlendirilmiştir. Güler Yatırım Holding ise yüzde yedi nokta elli altılık oranla portföyde ikinci en büyük pozisyondur. Bu hissede de dokuz milyon T L nominal değerli bir alım pozisyonu bulunmaktadır. Fon enerji sektöründeki şirketleri de bünyesinde barındırmakta. Tüpraş hissesi de yüzde yedi nokta kırklık bir payla fonda yerini almaktadır. Portföyde Yapı Kredi Bankası'nı da görüyoruz. yüzde altı nokta on altılık bir payla fonun en büyük pozisyonları arasında. Yine bankacılık sektöründe önemli bir adım. yüzde altı nokta otuz birlik bir payla da Türk Hava Yolları mevcut. Ayrıca fonun portföyünde yüzde beş nokta on yedilik BİMAŞ, yüzde beş nokta on ikilik SASA hissesi mevcuttur. Rapora baktığımızda da BİMAŞ hissesi ve SASA hissesinde satışları görüyoruz. Bu durum bize fonun bu hisselerde temkinli bir duruş sergilediğini gösteriyor. Sonuç olarak B I H fonu hisse senedi ağırlıklı portföy yapısıyla agresif bir yatırım stratejisi izlerken portföydeki pozisyon dağılımı çeşitliliğini de yansıtıyor. Ancak Kiler Yatırım Holding'deki yüksek yoğunlaşma bu hissenin performansının fonun getirisini önemli ölçüde etkileyeceğini gösteriyor. Raporda belirtilen alım ve satım hareketleri fonun piyasa koşullarına göre aktif bir şekilde portföyünü yönettiğini gösteriyor. Fon, holdingler, bankacılık ve enerji gibi farklı sektörlerdeki pozisyonlarıyla dengeli bir risk dağılımı hedeflemiş. P Y R fonuna baktığımızda da bildiğiniz üzere daha önceki videolarımda da söylediğim gibi P Y R fonu en başta aktif stratejisiyle, agresif stratejisiyle öne çıkan bir fondu. Sonrasındaki daha defansif yapısıyla, daha hantal hisseleri seçmesiyle de yatırımcının güvenini kaybetmiş bir fon. Güncel verilere baktığımızda Da maalesef son dönemde de sıkıntılı bir süreçten geçtiğini görüyoruz. Son bir haftalık eksi yüzde bir nokta on beş ve son bir aylık eksi yüzde sıfır nokta otuz üçlük düşüşler fonun Eylül ayındaki pozitif ivmesini son dönemde kaybettiğini gösteriyor. iki Ekim tarihi itibariyle fonun pay fiyatı iki nokta sıfır on üçlere gerilemiş ve kısa vadede yatırımcılarını endişelendirmiştir. Bu düşüşün en önemli sebeplerinden birisi de Borsa İstanbul'daki genel dalgalanmalar olabilir. Bildiğiniz gibi hisse senedi yoğun fonlar piyasadaki değişimlere karşı oldukça hassastır. Fonun portföyünün yaklaşık yüzde doksan yedisinin hisse senetlerinden oluşması piyasada yaşanan en ufak bir geri çekilmede fonun değerini doğrudan etkileyecektir. Fonun genel yapısına baktığımızda ana hedefinin hisse senedi piyasasındaki getirilerden maksimum oranda faydalanmaktı. Bildiğiniz gibi fon yüksek riskli fonlar kategorisinde yer alır ve altı seviyesinde bir risk değerine sahiptir. Bu fonun potansiyel yüksek getirileri hedeflediğini ancak bununla birlikte getiri dalgalanmalarının da yüksek olabileceği anlamına gelir ki son zamanda bunu da gördük. Son dönemde yatırımcı güvenini kaybetmesiyle birlikte de eksi yüz sekiz milyon T L'lik nakit çıkışı mevcut. Fonun hisselerine baktığımızda da fonun gücü ve zayıflığı portföyündeki hisselerin performansına bağlı. Fonun K A P adresinde paylaştığı güncel rapora göre en büyük hisse pozisyonlarına baktığımızda da yaklaşık yüzde otuz ikilik portföy ağırlığıyla Doğan Holding'i görüyoruz. Doğan Holding fonun portföyünün neredeyse üçte birini oluşturuyor. Fon yönetimi holdingin iştiraklerinden ve genel piyasa pozisyonundan oldukça mutlu gibi görünüyor. Holding sektörü genelde piyasanın lokomotifi sayılır ve Dohol'ün portföyündeki bu ağırlığıyla fonun ana stratejisinin piyasanın geneliyle paralel hareket etmek olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Dohol'ün son bir aydaki yüzde on altı nokta sıfır dokuzluk yükselişiyle beraber portföyündeki payının artması fon için bir yoğunlaşma riski de yaratır. Dohol'ün hissesindeki yaşanacak olası bir geri çekilmede fonun toplam değeri de ciddi şekilde aşağı çekilecektir. Fonun son dönemdeki düşüşünde de bu hissenin son günlerdeki yüzde eksi sıfır nokta seksen dörtlük değer kaybının da etkisi olduğu söylenebilir. Portföydeki bir diğer hisse olan Petkim'e baktığımızda yüzde on altı nokta otuz dokuzluk bir portföy ağırlığı olduğunu görüyoruz. Petkim hissesi fonun ikinci en büyük pozisyonu durumunda. Bu pozisyon fonun sanayi ve üretim sektörlerindeki yatırımını gösteriyor. Ancak Petkim hissesinin son dönemde düşüş yaşaması ve fonun bu hissede yüzde eksi yedi nokta altmış sekiz oranında pozisyon azaltması fon yönetiminin bu hissedeki geri çekilmeden dolayı pozisyonunu azalttığını gösteriyor. Petkim'deki bu düşüş fonun son bir aydaki negatif performansına en büyük katkı sağlayan hisselerden biri olmuştur. Bu fon yönetiminin riskleri yönetmek için aldığı bir aksiyon olarak değerlendirilebilir. Bir diğer hisse Şişecam hissesi yüzde on iki nokta otuz üçlük bir portföy ağırlığına sahip. Şişecam hissesi küresel ekonomideki toparlanma ile birlikte büyüme potansiyeli taşır. Şişenin portföydeki ağırlığının arttırılması fon yönetiminin bu hissenin geleceğine güvendiğini gösteriyor. Ancak hissenin son dönemdeki yüzde eksi dört nokta yirmi yedilik düşüşü fonun da değer kaybında etkili olmuş. Şişe hissesi de arttırılan pozisyonlar arasında yer alması fon yönetiminin bu düşüşü bir alım fırsatı olarak gördüğünü bize düşündürebilir. Vera hissesine baktığımızda da portföy ağırlığının yüzde sekiz nokta yetmiş beş olduğunu görüyoruz. Holdingler arasında Dohol'den sonra en büyük ikinci pozisyona sahiptir. Son bir aylık süreçte yüzde bir nokta altmış beşlik bir yükseliş yaşamış. Fonun değer kaybını da bir miktar sınırlamış. Vera Holding'in gelecekteki performansını da hep birlikte göreceğiz. P Y R fonu portföyündeki ana hisseler olan yoğunlaşması ve son dönemdeki negatif performansıyla dikkatimizi çekti. Fon yönetiminin hisse bazlı risklerini yönetmek için sürekli olarak pozisyon arttırma ve azaltma kararları aldığını da gördük. Ancak DOHOL gibi tek bir hissenin portföyün bu kadar büyük bir bölümünü oluşturması fonun piyasadaki dalgalanmalara karşı daha savunmasız hale getiriyor. Fonun kısa vadede toparlanıp toparlanamayacağı büyük oranda portföyündeki DOHOL, Petkim ve Şişe gibi hisselerin performansına bağlı olacaktır. DOHOL, Petkim ve Şişe gibi hisselerin performansını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Eğer piyasa genelinde bir toparlanma başlarsa fonun hisse senedi yoğun yapısı sayesinde bu toparlanmadan hızlıca faydalanması ve pozitif getirilere dönmesi muhtemel ki bugün gördük. Ancak şu anki durumuyla P Y R fonu hisse senedi piyasasındaki riskleri doğrudan üstlenmek isteyen ve portföyündeki yoğunlaşmadan rahatsızlık duymayan yatırımcılar için bir seçenek olabilir. Yatırım yapmadan önce fonun bu riskli yapısını ve son dönemdeki performansını dikkatlice değerlendirmelisiniz. Sonuç olarak B I H ve P Y R fonları her ikisi de hisse senedi ağırlıklı olsalar da portföy yapıları ve risk profilleri açısından farklı stratejiler izliyorlar. B I H fonu portföyünü daha dengeli bir şekilde dağıtarak ve farklı sektörlere yatırım yaparak risklerini daha geniş bir alana yaymış. Bu durum onu piyasa ortalamasına daha yakın ancak daha az dalgalanma potansiyeli taşıyan bir yatırım aracı haline getiriyor. Kiler Holding'deki yüksek konsantrasyon dikkat çekse de genel yapısı P Y R'ye göre daha az riskli olarak görülüyor. P Y R fonu ise yüksek risk iştahına sahip hisse bazlı riskleri doğrudan üstlenmek isteyen yatırımcılar için bir seçenek sunuyor. Özellikle DOHOL gibi tek bir hissenin portföyün neredeyse üçte birini oluşturması fonun piyasa dalgalanmalarına karşı oldukça kırılgan hale getiriyor. Bu fon piyasa rallilerinde çok yüksek getiri potansiyeli taşısa da olası bir düzeltme durumunda da ciddi kayıplar yaşayabilir. Her yatırımda olduğu gibi bu fonlara yatırım yapmadan önce kendi finansal durumunuzu, yatırım hedeflerinizi ve risk toleransınızı detaylıca analiz etmelisiniz. K A P bilgi adresindeki güncel fon izahnameleri ve bilgilerini mutlaka incelemelisiniz. Gerekirse bağımsız bir finansal danışmandan profesyonel bir destek almaktan çekinmemelisiniz. Bu tarz detaylı fon incelemelerinin devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlar kısmına bu fonlar hakkındaki düşüncelerinizi veya bir sonraki videomda hangi fon incelememi istediğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve başarılı yatırımlar dilerim.